Merhaba değerli öğretmenlerim. Öğretim yöntem ve tekniklerinin son iki videosu kaldı. Onları da çekelim. Ondan sonra kanala atalım. Lazım olduğu zaman açar izleriz. Hemen başlayalım isterseniz. Öğretim tekniklerinin 3. bölümündeyiz. Konuşma halkası, öğretim tekniklerinden konuşma halkası, empati, iletişim, kendini ifade etme, farklı görüşlere saygı gösterme, duygularla düşünceleri ayırt etme becerilerini kazandırmak amacıyla kullanılır. Kullanımı, öğrencilerin bir konu, bir durum, olay ya da öyküdeki bir kişinin yerine kendilerini koyması durumudur. Öğrenciler bir daire şeklinde oturarak kahramanın ne düşündüğünü, ne hissettiği gibi konularda herkes sırayla görüşlerini dile getirir. Bu konuda bilinmesi gerekenler nelermiş? Öğrenci merkezlidir, dikkatli dinleme, grup içinde konuşma ve kendini ifade etme gibi beceriler geliştirir. Empati kurma becerisini ve başkalarının görüşlerine saygı duymayı geliştirir. Duyguları ve düşünceleri ayırt etmeyi öğretir. Diğer bir teknik Sokrates tartışması, yani buldurma tekniği. Sokrat tekniğinde amaç insanların bildiklerinden hareketle önceden hazırlanmış sorular yardımıyla yeni bilgileri öğretmektir. Sokrates'in felsefi tartışmalarda uyguladığı yöntemin öğretime uyarlanmış şeklidir. Uygulanması nasılmış ona bir bakalım. Yöntemin birinci aşamasında evet hayır sorularıyla öğrenci önceki öğrenmelerinden şüphe eder hale getirilir. Öğretmen öğrenciye meydan okuyarak sorularla onu sıkıştırır. Ardından öğrencilerin yanlış bilgilerini fark etmelerine yardımcı olur. İkinci aşamada öğrenci yanlışını fark etmiştir ve önceden planlanmış sorularla doğru bilgi buldurulur. Bilinmesi gerekenler nelermiş? Öğrenci merkezlidir. Buluş yoluyla öğretim yaklaşımına temel oluşturur. Eleştirel düşünme, tartışma yeterliliği gibi becerilerin kazanılmasını sağlar. Öğrenci bu teknikle öğrenmeyi öğrenir. Çok iyi uygulanabilmesi için soru cevap yönteminin bilinmesi gerekir. Başka bir teknik balık kılçığı. Özellikleri nelermiş efendim? Bir problemin nedenlerini ve alt nedenlerini tanımlama sürecini yapılandırmaya yardım eden tekniktir. Tüm öğrencilerin derin ve nesnel bir görüş kazanmalarını ve problemin çeşitli bölümleri arasındaki önemli ilişkileri görmesini, öğrencilerin daha derin bir şekilde bir problem üzerinde yoğunlaşmasını sağlar. Problem çözme tekniklerinden biri olan bu teknik, öğrencilerin düşüncelerini organize etmeye yardım eder, ancak problem için çözümler sağlamaz. Belirli bir sorunun ya da durumun olası nedenlerini belirlemek için kullanılır. Öğrenmesi ve uygulanması kolaydır.
Balık kılçığı tekniğinin adımları nelermiş? Problemi tanımlama bölümü ilk bölüm. Ele alınacak problem hakkında kısa bir bilgi verilir. İkinci bölüm nedenler üretme. Yapılandırılmamış beyin fırtınası tekniğini kullanma. Bu probleme neden olan faktörler nelerdir? Bu nedenler arasında ilişkiler nelerdir gibi. Diyagramın oluşturulması, sorun balık kılçığının omurgasına veya başına yazılır. Sorunun olmasına sebep olan nedenler önem sırasına göre tek tek balık kılçığının yan kılçığına yazılır. Yazılan nedenler için bu neden oluştu sorusu sorulur ve altına alt nedenler olarak sıralanır, incelenir. Balık kılçığı tekniğinin etkili olabilmesi için tekniğe başlamadan önce herkesin problem üzerinde hemfikir olduğundan emin olmak lazım. Kısa ve öz sözcükler kullanmak lazım. Nedenlerin ne olabileceğini düşünmek ve onun okların üzerine eklemek lazım. Nedenlerin ayrıntılarının üzerine eklemek lazım. Herkesin birbirinin görüşüne saygılı olması lazım arkadaşlar. Diğer bir teknik bilişsel çıraklık. Özellikleri nelermiş? Öğrencinin bir uzmanı gözlemleyerek başladığı ve uzmanın giderek azalan desteğiyle o işi kendi başına hatta kendi biçimiyle yapar duruma geldiği öğrenme sürecidir. Bilişsel çıraklık öğrenciye bilgiyi nasıl ulaşacağını, öğrenciye bilgiye nasıl ulaşacağını, onu nasıl kullanabileceğini ve uygulayabileceğini yol gösterici bir uzman rehberliğinde kazandırma sürecidir. 6 tane aşaması vardır. İlk aşama model olma, uzmanın öğrenilecek işi öğrencilerin gözleyebileceği biçimde yapması. Çalıştırma, uzmanın gözetiminde öğrencinin beceriyi sergilemesi, destekleme, uzmanın öğrenciye yardım etmesi, ipucu verme gibi, araç önerme gibi, yapamadığı kısımlarda destek olma gibi. İfade etme, öğrencilerin yaptıkları etkinliğin, akıl yürütmenin ya da çözdüğü problemin aşamalarını anlatması. Yansıtma, öğrencinin sergilediği beceriyi uzmanın ya da diğer öğrencilerin sergiledikleriyle karşılaştırması. Öteleme, gitgide azalan desteğin kalkması, öğrencinin beceriyi kendine özgü şekilde sergilemesi. Yani kısaca öğretmen gösteriyor, daha sonra öğrenci yapmaya çalışıyor. Yaparken öğretmen destek oluyor, hatalarını gösteriyor, ne bileyim işte kaynak gösteriyor, izliyor. En sonunda desteğini tamamen çekiyor ve öğrenci tek başına yapabiliyor.
Yararları: bilişsel çıraklık uygulamaları motive edici ve öğrenciler için ilgi çekici bulunmaktadır. Öğrencilerin uzmanlar gibi düşünmelerini sağlar ve onları aktif hale getirir. Öğrencilerin doğal görevleri üstlenmesini sağlar. Öğrenilen bilgilerin kalıcı olmasını sağlar. İşbirliği içerisinde çalışma becerilerini geliştirir. Yansıtıcı ve eleştirel düşünme becerilerini geliştirir. Sınırlılıkları nelermiş efendim? Uzun zaman alabilir. Bu nedenle öğrencilerin süreçte sabırlı olması gerekebilir. Araç, gereç ve kaynak bulmada sıkıntılar yaşanabilir. Yetenekli ve tecrübeli uzman öğreticilerin bulunmasında çeşitli zorluklar yaşanabilir. Öğrencilerde başarısız olma durumunda daha üst düzeyde kaygı ve hayal kırıklığına sebep olabilir. Geldik galiba son tekniğimiz. İstasyon tekniği. Yarım bırakılan bir işi tamamlamak, önceden yapılan işleri ileri götürmek, etkinlik zenginliği sağlamak ve bir ürün ortaya çıkarmayı öğretmek için kullanılır. Kullanımı: sınıfın önünde 3 ila 5 masa aralıklı biçimde yerleştirilir. Her masa bir istasyondur. Yapılacak etkinliğe göre istasyonlara isim verilir. Afiş hazırlama, öykü, şiir, slogan ve benzeri gibi. Oluşturulan gruplar bu masalara geçerek belirlenen işi yapmaya başlar. Yaklaşık 10 dakika sonra o masadaki işi yarım bırakarak sıraya göre diğer masaya geçerler ve orada yarım bırakılan işe devam ederler. En sonunda her grup her masayı dolaştıktan sonra en son geldikleri masadaki işi tamamlarlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. ÖYT'yi bitiriyoruz artık. Bir tek videomuz kaldı. Hoşça kalın.